Razı edemedim huysuz gönlümü. Dur bir dinle dedim, söz dinlemedi. Kızmam, kırıştırmam da şu alnımı, lâkin anla dedim, söz dinlemedi. Baktım ki demekle yüzü gülmüyor. Boş dolmaz, doluya koysam almıyor. Ah ah, sözlerimin kârı olmuyor. Danış senle dedim, söz dinlemedi. Gemi azıya almış da kin güder. Dedim, işin sonu kötüye gider. Ne ederse kişi kendine eder. Beni tınla dedim, söz dinlemedi. Zaman gaddar, nice düzen dağıttı. Bir değirmen gibi insan öğüttü. Sana da acımaz, âlem ağıttı. İster ağla dedim, söz dinlemedi. Aldırma çapsızın bakıp çapına, üzümün çöpüne, armut sapına. Keskin sirke zarar verir küpüne. Nefsi bağla dedim, söz dinlemedi. Senin tecrübene, bunca yaşına, bakmazlar gözüne hem de kaşına. Makul ol, aklını al da başına. Kerem eyle dedim, söz dinlemedi. İkna etmek asla mümkün olmadı. Nasihatten, vaazdan öğüt almadı. Teskin olup özde karar kılmadı. Sonu düşle dedim, söz dinlemedi.